Bugünkü tekniğimiz geçmeli zikzak e, tekniği. Nerelerde kullanıyoruz? Yine kenar bordürü olarak, serbest dolgu, dolgu olarak ve Crazy Patchwork'te kullandığımız bir teknik. Evet, yukarıya çıktım. Belirli bir mesafede. Şu anda ben beş iplik aldım ve siz mesafenizi işleme yerinize göre, e, kumaşın dokusuna göre ayarlayın. beş iplik yukarıdan çıkıp tekrar aynı yere geri dönüyorum. Şimdi ileriye, yukarı, çapraz ileriye, yukarıdan aşağıya. Tekrar yukarıya ve aşağıya. Bu birinci adımımız. Karşı yukarıdan giriyorum ve aşağıdan çıkıyorum. Tekrar aynı yeri yukarıdan aşağıya sarıyorum. Yine karşı yukarıdan giriyorum. Aşağıdan çıkıyorum. Tekrar aynı yere sarıyorum. Karşı yukarıya girip aşağıdan çıkıp aynı yere sarıyorum. Evet, birinci aşamamız buydu. Şimdi ikinci aşamamıza geçiyoruz. Yine yukarıdan aşağıya ikiliyoruz. Bakın şuradaki e, iki kere sarmış oluyoruz. Şimdi karşı çapraza yine yukarıdan aşağıya. Ters işlemi yapıyoruz bakın. Yine yukarıdan aşağıya. Şu anda çarpı oluşturuyoruz ve her ayağı iki kere sarmış oluyoruz. Evet. Geçmeli zikzak iğnesi tekniğini uyguluyoruz. Geçmeli zikzak tekniği. Evet. Bu şekilde bitirelim. Evet, geçmeli zikzak tekniği bu şekilde.